Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Ee, arkadaşlar bugünkü video biraz geç oldu. <laughs> Geç paylaşıyorum. Tabi bilmiyorum siz ne zaman izliyorsunuz ama ben bu videoyu yaptığımda şu anda saat kaç biliyor musunuz? Saat şu anda ona geliyor. Hatta dokuza geliyor lan, ne onu. Ee, işte bu videoyu biraz geç yapabildik bugün. Biraz ee, işlerim vardı, bu yüzden tam da bitiremedik. Şimdi arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu yeni çıkacak mobil tır oyunu ile ilgili. Geçen gün e, bu oyunla ilgili bir video paylaşmıştım. Kısa bir videoydu ama videoda söylediklerim neydi? E, şu anda şeyle ilgili tam bilgiye sahip değilim. Yeterli bilgiye sahip değilim. Oyunla ilgili yeterli bilgiye sahip değilim. E, bu oyunun yapımcılarıyla iletişime geçeceğim ve oyun hakkındaki gerekli sizleri bilgilendirebilecek e, düzeydeki bilgileri alıp sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Dediğimi yaptım. Yapımcıyla e, iletişime geçtim. Sağ olsun kendisi de e, bize bilgileri verdi arkadaşlar. Oyunla ilgili e, sorduğum sorular, bir takım sorduğum sorular ve kendi e, verdiği bilgilerle bu videoyu bitireceğiz. Şimdi aynı zamanda yapımcı e, bizim sunucumuza, Discord sunucuma da geldi. Ee, orada da sizlere e, bizzat kendisi bilgileri paylaşacaktır arkadaşlar. Sağ olsun kırmadı beni. Ee, yani hem benim sunucuma da gelebilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki yapımcının kendi sunucusu da var arkadaşlar. Ee, onu da bilmenizi isterim. Şimdi arkadaşlar e, ben bir takım bazı sorular sordum yapımcıya. Ee, sorduğum soruları öncelikle sizlere okumak isterim. Birinci sorum, oyunda hangi tırlar olacak? İkinci sorum, multiplayer olacak mı ve e, sunucular ne kadar büyük olabilir? Şimdi bu e, sorunun sorma nedenim, şimdi bazı oyunlarda multiplayer oluyor ama sunucular beş kişilik, altı kişilik, on kişilik oluyor. E, bunu da e, tecrübelerime dayanarak sordum çünkü önceki dönemlerde de e, bu tarz sorular bana yöneltilmişti. İşte herhangi bir oyunla ilgili video çekerken işte hani işte ne kadar sunucu olabilir, ne kadar girebiliriz, ne kadar kişi girebiliriz gibi sorular da geliyordu arkadaşlar. Bundan dolayı bu soruyu da sordum. Ee, yani <laughs> baştan hani bana gelebilecek soruları direkt soruyorum yapımcıya. Ee, oyun çıkış tarihi belli mi? Diğer sorum. Oyun şu an hangi aşamada? Bir diğer sorum. Ee, genel olarak bahsedebilirsiniz de dedim yapımcıya. Ee, şimdi bu Genel olarak bahsedebilirsiniz dedim. Yani yapımcının kendi yorumunu istedim aslında. Oyunuyla ilgili e, oyunun tanıtmasını istedim. Şimdi yapımcı da sağ olsun çok büyük bir samimiyetle e, gerekli bilgileri e, sağladı arkadaşlar ve bana verdiği bilgiler şu şekilde. Şimdi birinci e, sorumu tekrar okuyayım. Oyunda hangi tırlar olacak? Bakalım oyunda hangi tırlar olacak sorusuna verdiği cevap neymiş arkadaşlar? Oyunda ilk başta Mercedes, Iveco, Renault, Scania ve Volvo modelleri eklenecek. Yani oyunda e, ilk başta Mercedes, Iveco araçlar bulunacak arkadaşlar. E, ikinci sorumu hatırlayalım. Multiplayer olacak mı ve ne kadar büyük olacak diye sormuştum. İkinci soruma vermiş olduğu cevap ise e, evet, multiplayer sistemi ekleyeceğiz. Sunucuların büyüklüğü henüz belli değil. Yani sunucuların ne kadar büyük olacağı şu anda belli değil. Ee, şimdi oyunun çıkış tarihi ne zaman sorusuna e, vermiş olduğu cevap oyunun çıkış tarihi belli değil olmuş arkadaşlar. Ee, oyun geliştirme aşamasında ilk başta modellemeleri bitirmek için uğraşacağız. Sonra altyapı hazırlayacağız. Yani oyun aslında e, şu anda e, her şeyin biraz da başında arkadaşlar. İşte bu modellemeler bittikten sonra sağlam bir altyapı da gerekiyor tabii ki bu e, oyunun grafik sistemidir, işte haritasıdır, odur budur şudur. Büyük bir altyapı gerekiyor aslına bakarsınız. E, bunun üzerine bayağı bir çalışmaları, e, bayağı bir emek sarf etmeleri gerekiyor yapımcıların. Hangi oyun olursa olsun, hangi e, konu olursa olsun, işte P U B G'si, Truck and Logistics Simulator'üymüş, e, hangi oyun olursa olsun, E T S'si, abi önce sağlam bir altyapı e, oluşturmaları gerekiyor. Bayağı bir emek e, sarf ediyorlar. Zaten e, işin en yoran bölümü de bu. Hani altyapı, sağlam bir altyapı oluşturmak. Aklımızdan çok senaryo geçiyor ve hangisini eklesek daha güzel olur senaryoları güzel bir değerlendirme yapmaya çalışıyoruz. Yani e, tabii bu oyunun için bir senaryo da gerekiyor. Biliyorsunuz işte yapacağınız işler, yapacağınız görevler gibi senaryolar gerekiyor. Bunlar hakkında da e, neler ekleneceği konusunda e, en iyisini eklemek için hani bir e, fikir alışverişi içerisindeler. Bunu da anlıyoruz bu cümleden. Yani şimdi şunu diyor arkadaşlar. Oyuna hem Avrupa hem e, Türkiye haritası ekleyeceğiz. Yani isteyen kişi istediği yerde seyahat edecek. Evet değerli dostlar, şimdi yapımcının e, kendi oyunuyla ilgili yapmış olduğu yorumda bu şekilde dinlemiş oldunuz. Ee, tabii şu anda oyun şu anda dediğim gibi yani başlarda, yani e, daha çok ilerlemesi gereken yol var, çok kat etmesi gereken yol var. E, oyunla ilgili şu anda çok fazla görüntü falan bile yok. E, ama hani bazı yapımcıların bize paylaşmış olduğu bazı görüntülere bakıldığı zaman cidden e, oyun güzel ve keyifli görünüyor. Şimdi bir e, diğer bir sorun şu.
Ee, bazı yorumlarda arkadaşları görüyorum. İşte benim bazı oyunlara efsane, güzel filan dememe e, takılmışlar. Sen her oyuna efsane falan diyorsun diyorlar. Şimdi değerli dostlar, ben her oyunu kendi kanalıma çekmiyorum. Şu anda çıkacak yüzlerce oyun var. Yeni çıkacak yüzlerce oyun var. Yüzlerce reklam teklifi var. Ben bunları e, sizlere açar gösteririm. Hiçbir sorun yok. Yani reklam teklifleri, işte yeni çıkacak oyun hakkındaki bilgilendirmek için e, istenen şeyler. Ben bunları açar size gösteririm. Ama ben her oyunu çekmiyorum arkadaşlar. Çektiğim oyunlar da benim hoşuma gitmiştir. Ve ben bu hoşuma giden oyunlara efsane, güzel, işte iyi oyun derim. Yani ben zaten oyunu beğenmişsem, yani oyun benim kanalımdaysa benim için güzel bir oyundur arkadaşlar. Yani ben her oyunu çekmiyorum abi. Ben size e, açayım mesela Gmail'ime gelen reklam tekliflerini bir göstereyim. Hangi oyunlara hangi reklam teklifleri gelmiş bir göstereyim. E, bundan sonra tartışalım, konuşalım. Yani bu e, biraz da hani neye dönüyor? Karşındaki insanı anlamama, dinlememe ve e, bunun üzerine yorum yapma. Sen her oyuna efsane diyor. E, diyorum çünkü benim kanalımda paylaşılmış oyun. Yani demek ki benim süzgecimden geçmiş abi. Yani bir belli bir şeyini e, beğenmişim. Bir şey demiyoruz yani, demişsek vardır bildiğim. Mesela e, altı bin, yedi bin, sekiz bin tane abonem var. Hani bunlardan kimse böyle çıkıp da böyle demiyorsa, beni biliyorsa abi yani kusura bakma da e, sen de biraz beni bilip anlaman gerekiyor demektir. Ben zaten bundan önce bu konularla ilgili e, açıklamalarımı yaptım. Ben önüme gelen her oyunu çekmem. Yani her oyunu çekmiyorum ben. Biri işte aşağıdan yorum yapmış izlenme kasmak için. İzlenme kasmak için ben reklam tekliflerini kabul ederim, para kazanırım. Ee, önüme gelen her oyunu çeker efsane diye başlık atar paylaşır, para kazanırım. Ya kardeşim bak, cidden e, bazı şeylerde insanların e, nasıl diyeyim yani ön yargılı olmayın değerli dostlar. Olanlara söylüyorum, olmayanlara sıkıntı yok. E, zaten beni bilen bilir. Ben Onur Güven'im. İki senedir burada kendi karakterimden ve e, yaptığım işlerden ödün vermemeye çalışarak e, sizlere bu ortamda hizmet vermeye çalışıyorum. Hizmet dediğimde işte hani keyifli zaman geçirmenizi e, hedefliyorum. Bunu yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum? Tabii ki tartışılır ama e, yani bu rank kasma olayları işte e, efendime söyleyeyim ne bileyim değişik değişik yorumlar benlik değil arkadaşlar. Öyle şeylerin hedefinde değilim. Öyle şeylerin hedefinde olsaydım şu anda kanalım benim de herkes gibi milyonlarca abonem olurdu.
Ben de çoğu şeyi bilirim ama yapmıyorum. İşte ana bacı küfretmeyi, e, öylelerini izliyorlar mesela. Ana bacı önüme gelene küfrederim, al. Milyonlarca, binlerce abone. Amaç bu değil. Amaç sizlere doğru düzgün bir iş yapabilmek ve bunun arkasından gitmek. Ben bunun arkasından gitmeye çalışıyorum. Rank mank da umurumda değil. Benim kanalımda her oyun bulunamaz. Ee, çektiğim oyunlarda zaten beğendiğim, sevdiğim oyunlardır. Ben size açar Gmail'i gösteririm. Gelen reklam tekliflerini de gösteririm. Ee, ha beni tanımıyordur, görmüştür, öyle bir yorum yapmıştır. Ee, ona bir şey demem. Ama beni tanı kardeşim, ondan sonra yorumunu yap. Neyse. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.